Evet, herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Ee, bir perşembe gününden. Evet, herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Bir perşembe gününden şöyle bir Ramazan gelmeden perşembe günü e, son bir tur yapalım dedik. Son derken iftarlara çıkılacak Ramazan içinde ama e, güzel bir tur yapalım dedik. Şöyle yeni katılan arkadaşlar var. Şöyle ön kamera kameradan göstereyim. Şöyle Murat abi geldi.
Bu araba vurmasa.
Böyle zincirler takılıyor Mustafa abi. Şöyle Yakup abi de zincirleri takıyor. Biraz zorlu bir parkur. Buradan yukarı bayağı bir kar var. Şöyle her zaman ustam var Ali abi. Zincir ustası, zincir takma ustası. Şöyle kardeşim var. Ne sağlamdı?
Tamam.
Önder Sağlam abi.
Oy.
Önder Sağlam kardeşim geldi. Ondan sonracığıma Şorake var. Bugün aramızda Şorake var. Ee, bu araba arızalıydı. Yapıldı araba. Şimdi bunun performansını deneyeceğiz bugün. Ahmet abi var aramızda. Yeni offroad üyemiz Ahmet Boya. Ateşoğlu her zamanki gibi. Burhan Güney. Aziz abi var bugün. Şu küçük üyemiz var bir tane, bak telsiz elinde. Bak hazır vaziyet bekliyor. Ali abi var. Ali, Ali Karagüzel abi. Bugün ilk tura katıldı. Bakacağız performansına. Araçları zorlamıyoruz dediğimiz gibi. Böyle güzel bir tur olacak. Videoların devamı gelecek. İzlemeye devam edin. Okey. Hadi bakalım. Evet Aziz abi, sence çıkacak mıyız?
Ben çıkacağım da sizi.
<laughs> Ben çıkacak mıyız? <laughs> Hiç olmadı bu şimdi. <laughs> Evet, şöyle devam edeceğiz. Buradan yukarı e, bayağı bir kar var. E, yukarısı daha da fazla. İşin aksi tarafı traktörler gitti. Çok derin bir kar var herhalde. Kudüs gel bakalım, gel gel gel. Evet. Evet, sonra görüşürüz. Şimdi zincirler takılıyor. Hazırlıkla yapılıyor. Arkadaşlar bir Duster vardı ya, Dacia Duster, o gelecek, onu bekliyoruz. Favorimiz. Ama bugünkü favorimiz Şoreke. Hadi bakalım, görüşürüz, bay bay.